Allah aşkına gel böyle. İstirham ederim. Burası senin yerin.
Geç otur çocuk. Sen idare ediyorsun burayı. Duyduk ki paraya sıkışmışsın.
Dayı ben...
Ama bize gelmeden gazinonun kasasından almışsın. Al bakayım bunu. Oraya bakma. Yeni bir iş bulana kadar idare et. Kovuldun.
Kırın bacaklarını.
Aferin çocuk be. Öğreniyorsun.
Ne zaman döneceksin abi buraya? Kapandan o kumarhaneye. Selma yüzünden değil mi? O film işi yüzünden kapışmışsınız. Anlattı. Daha neredeyse bir yıl olacak be abi. Ne inat varmış sizde de.
Neyin adı be çocuk? İşin başımdan aşkın benim. Sen şu yılbaşı programını göster de ben gideceğim.
Bekle, içeride bırakmıştım. Metin, koş bak çocuğu fazla hırpalamasınlar. Hadi, hadi.
Ne çabuk geldin.
Kenan bitti.
Kenan yok. Geç otur istersen.
Hapse girmişsin.
Yattık çıktık bir iki ay. Bir şey değil.
Hiç değişmemişsin.
Sen de.
Güzel oldu yılbaşı programı biliyor musun? Kenan hazırladı her şeyi. Bu şeyle kapatacağım. Bir ihtimal daha var. Belki gelirsin sen de. Ben gideyim. Hiçbir şey için geç değil Ramiz.
Yapma.
Niye gelmiyorsun buraya? Ben niye gelemiyorum yanına? Böyle mi yaşayacağız yıllarca? Bu mu istediğin?
Kenan.
Çok seviyorum Kenan'ı. Buramdan seviyorum. Hayatım boyunca tanıyormuşum gibi. Tırnağına zarar gelse dünyayı yakacak gibi. Ama seni
Söyleme.
elimde değil. Bağırmak istiyorum. Kenan'ın ayaklarına kapanmak istiyorum. Gelip seni sarsmak istiyorum. Çünkü hala geç değil Ramiz. Bekleyecek misin geç olana kadar?
Nereden geldim buraya?
Her gün bekledim seni gel diye. Unutmadım seni de diye. Ben unutmadım Ramiz. Sen unuttun mu beni?
Alo. Benim ne oldu? Ne? Tamam sağ ol. Bir oğlum olmuş.